Hey seyyar çocuk, seyyar çocuk. Bana bir maske ver çabuk.
Aslında maske almak için maskenin olması lazım. Senin masken nerede?
Ya şey, senin de masken yok, bana maske ver.
Maske yoksa hizmet de yok. otuz bir altmış dokuz küpeliği buldum. Bu
Hemen bu maske çılgınlığına bir son vermeliyim. Başıma neler neler geliyor ya. Üf, üf. Hadi hadi çalış çalış. Tamam, şuradan hemen elli kutu e, klavye açmam lazım. elli kutu e, maske. Aynen, elli kutu maske. elli kutu maske, elli kutu maske, elli kutu maske. Hemen şuradan alışveriş nerede ya? Bu Yandex niye böyle ya? Görseller ama alışveriş yapmam lazım Amazon'dan. Üf. Üf. Satın al. Hah, elli kutu maske satın al. Cerrahi maske elli. Tamam, bu da olur, bu da olur. Hangi şeyse örnek değil. Hemen şunu hemen şeyine bak. Ee, bakayım. Oğlum ya, bu kadar para var mı ki bende ya? Unlu paket. Neyse şunu hemen alayım. Ee, şu iyi, şu iyi, şu iyi, şu iyi, şu iyi. Şu iyi, şu iyi, şunu hemen alak. Şunu hemen alak. Ya bu niye böyle yavaş ya? Tamam, şunu hemen alayım. Heh, hemen al. Ve hemen ala basıyorum. Tamamdır. Buyurun.
Seviyoruz. Maske var.
Heh, maskem içinde.
Maske, maske yok.
Yok maske.
Prosedürlük gereği maske yoksa hizmet de yok.
Nasıl ya, bana, bana maskemi ver bana.
Hayır, olamaz beyefendi böyle bir şey.
Ya bana maskemi ver.
Hayır beyefendi, böyle bir şey olamaz ama.
Ya bana maskemi ver ya. Ya bana maskemi ver.
Prosedürlük gereği ama.
Lan bana maskemi ver, ben maskemi alacağım.
Hayır hayır.
Bana maskemi alacağım ben.
Beyefendi böyle bir şey olamaz, hayır. Aa, prosedürlük gereği. Lan ne oluyor? Gel lan buraya. At kapıyı at.
Allah Allah. Ver coşkuyu. Ver coşkuyu. Allah'ına kurban sen. Bitti. İşte bu ya.
Buralar nereymiş ya?
Kadir Nemutlu cennete hoş geldin.
Aa, hoş bulduk.
Cennetliksin ama kıyameti bekleyeceksin. Dön gel seni arkadaşlarına tanıştırayım.
Olur olur, iyi. Vay be, cennete gel ya.
Dur. Dur.
Ne ya?
Maske yok mu?
Maske yok da ne olacak ya?
Maske yoksa cennette yok.
Nasıl yok ya?
Ha, gerçek miydi?
Giteme ne mutlu, sen hoş geldin de.
Gel adamım sana etrafı göstereyim.
Ama hayır, hayır ya.
Cennetlik.